Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler. Yine geldim karşınıza. Dünden kalan konularımıza devam ediyoruz. Dünden kalan konumuz neydi arkadaşlar? Dahi, meşhur, eşi benzeri olmayan harika dahi hoca Jesus'un marifetleriydi. Tekmeci <laughs> Jesus. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz İstanbulsporlu futbolcuya, yerde yatan İstanbulsporlu futbolcuya tekmeyi geçirdi. Tabii millet zannetti ki kıyametler kopacak, yerde yatan bir futbolcuya tekme atılıyor. Nasıl olur, böyle bir rezalet yapılabilir mi? Bunu Jesus yaptı. Fenerbahçe'nin dediğim gibi dahi meşhur teknik direktörü bunu yapınca hiç kimse görmedi bile. Zaten yayıncı kuruluş ki hemen olayın dibinde yayıncı kuruluşun kamerası var. İstersen Enes dönelim şimdi şeye, bir görüntüyü hatırlayalım. Bakın arkadaşlar, görüntümüz burada. Şimdi ekrana gelecek. Bakın maç oynanıyor. Kenarda İstanbulsporlu bir futbolcu yatıyor. Ve Jesus, Bay Jesus göreceksiniz hem çizgi ihlali yapacak hem hadiseye nasıl yaklaşacak. Bunu hep beraber göreceğiz şimdi. Sonra neler oluyor onun değerlendirmesini de hep birlikte yapacağız. İzliyoruz arkadaşlar. Bakın futbolcu ayağını tuttu. Bu da kalk lan diyor, çakıyor tekmeyi poposuna ve doktor gördüğünüz gibi geliyor. Eliyle de işaret ediyor. Hani ne yapıyorsun der gibi. Yayıncı kuruluşun kamerasına dikkat edin. Kırmızılı emmim orada oturuyor. Bak baştan alıyoruz şimdi. Sağ tarafta yayıncı kuruluşun kamerasına bakacaksınız. Ha bunlar diyor ki efendim burada sevdi ya, espri yaptı. Ne yapacaktı ya? Tekmeyi geçirip şey mi yapacaktı yani? Allah ne verdi diye dibine kadar çakacak mıydı? Burada yaptığı hareket adamın hadiseye bakış açısı. Zaten Jesus'un daha önce kendi takım oyuncusuyla bile kavgası var, patırtısı var.
Trabzon'a gelen Cardozo'ydu yanılmıyorsam. JESUS'u itiyor saha ortasında ya. O görüntü de var elimizde. Neyse şimdi burada gördünüz. Kamerayı görüyorsunuz. Yayıncı kuruluşun kamerasını. Neden bu görüntüleri bunlar vermezler? Neden saklarlar? Tabii nedenini sizler de ben de biliyoruz. Zaten şu hareket centilmenliğe aykırı hareket arkadaşlar. Yani futbolcunun sakatlığının yerden kalkması gerektiği sana mı kaldı? Sen mi soracaksın? Şimdi bu hareketi bir de ağır çekimde göreceğiz arkadaşlar. Bunun ağırlaştırılmış bir çekimi geldi arkadaşlar. Bir şekilde birileri koymuş. Biz de hazıra konduk, aldık. Şimdi size onu göstereceğiz, ağır çekimi. Bakın arkadaşlar. Ağır çekimde de JESUS'un o hareketi biraz da yakınlaştırılmış. Ağır çekim derken biraz bakın büyütülmüş. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunun neresi şaka abi? Bu nasıl şaka ya? He? Bu şaka öyle mi? İstanbulsporlu futbolcu İbrahim, işte adı İbrahim'miş galiba. Ona da yazıklar olsun. Bunu önceden sonradan uyarmışlar. Aman sen şaka yaptın. Peki doktor da eliyle gidiyor. Doktor diyor ne yapıyorsun der gibi dalıyor hadiseye. Sonradan efendim başını okşamışmış. Tekmeyi atıyor sonra başını okşuyor. Hadi ya, başını tutmak o kadar şey mi şimdi yani, kurtaracak mı seni? Heh, başını okşadı. Okşa okşa, iyi okşa. Şimdi arkadaşlar gördünüz, görüntü bu, rezalet bu. Zaten Twitter'da, sosyal alemde, orada burada bu hadiseye büyük tepkiler oldu. Şimdi bir defa gerçeği görelim. Gerçek şu arkadaşlar. JESUS'un var mı Benfica Cardozo görüntüsü itiyordu? Almadık mı onu? Tamam. Şimdi orada da kendi futbolcusuyla ayık atan kapışıyor. Var. Şeyin arasında var orada. İstersen gösteririz. Ben vereyim sana, bakayım, bulayım, vereyim. Arkadaşlar bu olacak iş değil. Burada komedi var ya. Burada rezalet var. Ama kimsenin umurunda değil arkadaşlar. Hiç kimse önemsemiyor. Bu arada Jesus Efendi'yi temize çıkarma. Canım ne olacak ya? Şaka yaptı. Gördüğünüz üzere de başını da okşadı. Tamam o zaman ya. Hiçbir şey yok kardeşim. Hiçbir şey yok yani. Bu nasıl bir durum? Bunu peki bu işi eğer bakın başka teknik direktörler demiyorum. Galatasaray'dan bak Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk yapsaydı ya da önceki teknik direktör hani görevine son verilen var ya, o yapsaydı arkadaşlar daha bu hareketi tekmeyi attığı anda o hocaya en az 10 maç giydirirlerdi. Bakın o hocaya 10 maç giydirirlerdi. Adam çizgiye bastı diye biliyorsunuz hayatını kaydırdı veya ondan önce topu yere vurdu, su şişesini yere vurdu diye nasıl cezalar aldığını zaten biliyorsunuz. Yani bunu söylememe bile gerek yok. Ama Jesus Efendi söz konusu olunca kimse görmüyor, duymuyor. Herkes sağır oluyor arkadaşlar. Böyle bir rezalet olmaz. Böyle bir skandal olmaz. Böyle bir koruma, kollama olmaz. Hatırlayın, daha önce geçtiğimiz yıllarda da, ya geçtiğimiz yıllarda değil, Şenol Güneş'in Beşiktaş'a ilk geldiği dönemde rakip oyuncunun boğazını sıkmak, rakip oyuncuya küfür etmek, neler, hakemlere küfür etmek, bunları yapan teknik direktörlere de bir maç ceza verilmişti. Bu arada gösterebiliyor muyuz Jesus'un Benfica takımında, değil mi? Yaptığı hareket. Bakın arkadaşlar, şimdi burada göreceksiniz. Kendi futbolcusuyla saha içerisinde bile itiş kakış yapabilen bir teknik direktörden söz ediyoruz. Şimdi gelecek ekrana. Bakın.
Para a Taça de Portugal que conquista.
İşte.
E atenção aqui, Oscar Cardoso a protestar com Jorge Jesus.
Tabii herhalde spiker de böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyor.
Imagens do lado esquerdo. É impressionante Cardoso com
Tamam, alalım bunu. Alalım, tamam. İşte Jesus bu arkadaşlar. Jesus böyle gürültüyü, patırtıyı, itişi, kakışı, tekmeyi, tokatı seven bir adam. Türkiye'de de bu ortamı bulmuş. Kimse buna gözün üstünde kaşın var diyemez. Arkasında sağlam bir baba var. Koç Ali var, Megafon Ali var. Kim ne diyebilir ki? Hakemlere, makemlere dalacak. Daha dur, daha gider yapacağı dönemler gelecek. Şimdi hakemlerle hep iyi günler yaşanıyor. Maçlar işte böyle kazanılıyor. Kazanıldığı zaman koruma kollama da yapıldığı için kimse bir şey demiyor. Demediği için de ha bu arada istersen şu Jesus'la ilgili gazete başlıklarına bir bakalım. Onu da hazır kameramız o tarafa dönükken, o ekrana dönükken arkadaşlar. Burada hem Şenol Güneş'le ilgili başlıklar var hem de Jesus'la ilgili başlıklar var. Yalnız ben size şunu söyleyeyim. Esas benim anlatmak istediğim bu. Ondan sonra da Jesus'la ilgili yapılan yağlama, yıkamayı konuşuruz yine. Şimdi Galatasaray teknik direktörü olsaydı bu harekete en az 8-10 maç cezayı daha tekme atıldığı anda <clears throat> verirlerdi arkadaşlar. İstanbulsporlu futbolcu da vay efendim biz şaka yaptık. Bunlar asker arkadaş mı lan seni Jesus şey yapmış yani, şaka yapmışlar. Vay vay vay, şakaya bakın. Ondan sonra da neymiş efendim? Başını okşamış. Okşa okşa başını, iyi okşa.
Ha, baş okşuyor. Millet de yiyor bunu. Ve dediğim gibi bakın şu hareketi bırakın vurmayı, bunu Galatasaray Teknik Direktörü ya kalk diyor, kalk lan diyor. Tekmeyi atıyor, kalk diyor. Ne yatıyorsun yerde diyor. Ne oldu diyor. Dördüncü hakem de o da diyor ki lan bir tane de ben koysam mı acaba şuna diyor. Ne dana gibi yatıyor diyor. Zaten dana gibi yattığını sonradan anlıyoruz. Diyor ki biz şaka yaptık diyor. Nasıl şakaysa adamın orası burası acımamış demek ki. Şaka yapıyormuş yani. Burada işin özü şu. Böyle bir rezalet var. Böyle bir rezaletten sonra ki bayağı da bir tepki gösteriliyor. Yani taraftarlar, taraflı tarafsız herkes tepki gösteriyor. Ve şunu da çok net bir şekilde söylüyorlar. Diyorlar ki bunu Galatasaray Teknik Direktörü yapsaydı haşırt diye 8-10 maç ceza olurdu. Ve de şu benim şeyi alayım, başka bir oradan okuyacağım, telefonda görüntüler var. Onların bazı paylaşmam gereken arkadaşlar görüntüler var. Onları da sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Bazı söylemler var çünkü. Yani burada bu olacak iş değil ama bunu yapıyorlar yani. Yapmaya da devam edecekler. İstanbulsporlu futbolcuyu diyor tekmelediği an diyor video çekimlerine yansıyor ama bunu yayıncı kuruluş <clears throat> göstermiyor arkadaşlar. Fatih Terim'in ki hatırlıyorsunuz çizgi ihlaline nasıl cezalar verilmişti, nasıl hak mahrumiyetleri verilmişti. <clears throat> Dahası var. Hatırlayın, Arda Turan'ın soyunma odasında yaptığı bir paylaşım vardı. O paylaşıma da hatırlarsanız cezalar verilmişti. 2 maç ceza verilmişti ama Fenerbahçe'de İrfan Can, Serdar Aziz <clears throat> ve birkaç futbolcu yanlarında eşleri olduğu halde yaptıkları küfürlü tezahürata hiçbir şey vermiyorlar. Kimse ne görüyor ne duyuyor arkadaşlar. Böyle bir tablo var şimdi. Bunlar tabii hoş şeyler değil. Bu kadar koruma kollamayla bir yere varamazsınız. Bu korumayı kollamayı da en güzel şekilde Jesus Bey'e yapıyorlar. Jesus da ortamı bulmuş. Bulduğu için de herkes de kafa geçiyor arkadaşlar. Şimdi bunları bir kenara koyalım. Gazete başlıklarına gelelim. Bak şimdi. Göreceksiniz arkadaşlar gazete başlıkları. <clears throat> Evet, burada şimdi Güneş'le buraya iyi bakın. Burada işte Güneş kaliteli kadronun zincirlerini çözdü demişler. Burada bakın hem Şenol Güneş'e hem de Jesus'a yapılan bir takım yağlamalar, yıkamalar var. Neden? Çünkü bunları yan yana getiriyorlar. Bir şekilde Jesus'un rakibi olarak Şenol'u göstermeye çalışıyorlar. Okan Buruk hiç hesaba dahi katılmıyor. Devam edelim şimdi. Diğer başlıkları görmeye devam edelim. Bakın ne tür başlıklar. Şimdi Jesus'lu Kanarya gole doyurdu diyor. Evet, doyurdu. Güzel. Jesus <clears throat> Aşağıda zaten hemen aşağıda görelim. Güneş dönemi parlak başladı. Daha bir maç. Bunlarda dediğim gibi utanma yok, sıkılma yok. Aynısını şeye yapıyorlardı. Esmail geldiğinde sihirbaz Esmail geldi. Şu oldu, bu oldu dediler. Sonra adamın kıçına teneke bağlayıp gönderdiler. Sanki Şenol Güneş'i de çok şey göndermişlerdi. Normal göndermişlerdi. Devam edelim, diğer başlıkları görelim. Evet, burada burada şimdi tartışma yaratan hareket demişler. Eminim bu tartışma yaratan hareketi işte bir şekilde böyle koymuşlar ama herhangi bir şekilde o eminim ki ne diyor? Jorge Jesus'un İstanbullu sporlu İbrahim'e yaptığı hareket gündemi sarstı. Rakip takım taraftarları Portekizli hocaya ceza verilmesi <clears throat> gerektiğini belirtti. Evet, yani adamın yaptığı bir şey yok da rakip takım taraftarları diyor ceza verilsin diyor. Ceza kurulu Galatasaray Teknik Direktörü şu harekete teşebbüs etseydi 10 maçı çoktan çakmıştı. Hiç tartışmasız çakmıştı. Devam edelim yağlama yıkama başlıklarını görmeye. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada yine yukarı çıkalım. Yukarıda burada işte sezon başı, keşke sezon başı gelseydi diyorlar. Yani Şenol Güneş güzellemesi yapılmaya devam ediliyor. Dikkat edin, bir tarafta Şenol Güneş, bir tarafta Jesus. Devam. Devam, başlıkları görmeye devam edelim hızlı bir şekilde. İşte gördüğünüz üzere ne diyor arkadaşlar? Güneş ile tekrar zirveye, Jesus her yerde lider. Vay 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 vay. Görüyorsunuz değil mi? İkisi var arkadaşlar. Başka hiç kimse yok. Devam ediyoruz. Diğer başlıkları. Ha, burada da şeylere hiç değinmiyorlar zaten. O rezalet tekme görüntüsü var ya. Bunlar spor gazetesi biliyorsunuz değil mi? Ama hiç değinmiyorlar. Biz değinelim. Tek rakibi Bayern. Hani tek rakibi Guardiola'ydı bunun ya. Jesus zirvede yalnız. Guardiola'ya geçmiş artık. O rakip olmaktan çıkmış. Şimdi tek rakibi Bayern olmuş. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Devam, devam, devam. Bu kadar yağlama, yıkama olacak işler değil. Ha bir de işte şey çıktı başımıza. Ne, Batshuayi mi çıktı abi? Bir ara Valencia'yı yağlayıp yıkıyorlardı. Şimdi öbür tarafa döndüler. Peki nerede şey? Tekme var, tekme. İstanbulsporlu futbolcuya, ona gerek yok. Devam edelim. Ya şurada galiba değil mi? Ufacık minik koymuşlar. <laughs> Ufacık bir şey neyse. Ha, düello. Peki düelloyu kim yapıyor arkadaşlar? Zannedersiniz ki Okan Buruk'la Şenol Güneş, öyle ya. Onların bu hafta maçı var. Öyle dersiniz. Şenol Güneş geldi. Ligde rekabet ve heyecan arttı. Kiminle düello yapıyor? Jesus'la. Peki Okan Buruk yok mu bu işte? Yok. Okan Buruk'u hesaba katmıyorlar. Belki de bunlar 70'lik ihtiyar olduğu için herhalde o yüzden katmıyor olabilirler. Bunların tecrübesi var ya, bunlar büyük hocalar ya, bunlar dünya yıldızı ya, bunlar Real Madrid'i, Barcelona'yı çalıştırmış ünlü hocalar. Öyle olunca da abi işte Okan ne? Okan Gıtıbiyoz'un önde gideni yani. Ne bize güveni ne diyor? Enes de bize güvenin diyor.
Küçücük vermişler şu.
Ya gayet tabii onu zaten söylemeye bile değer bulmuyorum ben. Şu anda eğer bunu vereceksen Şenol Güneş'le hani Okan Buruk eğer bir düello yapıyorlarsa onlar yapsınlar. Şampiyonlukta olmayacak mı yani Galatasaray? Neyse bunlar düello yapmaya devam etsinler. Görürler düelloyu yakında. <clears throat> Bu arada puan cetvelini şöyle bir kayalım. <clears throat> Yaklaştıralım biraz. Arkadaşlar bu da son puan cetveli. İşte maçlarda oynandı. Fenerbahçe liderliğini sürdürüyor 26 puanla. Adana Demirspor maç fazlasıyla 23 puanda. Beşiktaş 22 puanda. Bu Başakşehir yok, bu eski puan, bir önceki puan cetveli bu. Çünkü Başakşehir'de kazandı ya. Neyse eski puan cetveli bu.
Ama tarih bugünün tarihi.
Bugünün tarihi mi? O zaman koymamışlar demek ki. Başakşehir'in Başakşehir geride mi kaldı o kadar ya? 20 puan.
Baksana abi, tarihe bak.
1 Kasım. Evet doğru. Doğru o zaman. Devam edelim. Başakşehir'le Galatasaray'ın oynadığı maç sayısı aynı olacak. Fenerbahçe'nin Başakşehir'in 10 maçı var. Galatasaray'ın 11. Puan cetvelini yapmayı unutmuşlar. Devam edelim. Devam edelim. Diğer gazeteye geçelim. Tarih bugünün tarihi ama bunu biraz önce gördük arkadaşlar.
Gazeteler bu kadar sanırım.
Gazeteler bu kadar. Burada göstermemiz gereken başka bir Jesus'la ilgili görüntü yoktu galiba. Şimdi arkadaşlar tamam, vaziyet anlaşıldı. Gelelim bu tarafa. Biz söyleyeceklerimizi söyleyelim. Zaten hadise belli. Ben şunu demek istiyorum. Bu tekmeci Jesus'a en az arkadaşlar en az 8-10 maç ceza verilmesi lazım. Peki bu ceza verilir mi? Verilmez. Peki televizyonlarda orada burada anlı şanlı kelli felli yorumcular ne dediler? Canım burada bir şey yok, seviyor ya, seviyor. Öbürü de zaten şaka yaptık dediler abi. Bir tarafta sevgi, bir tarafta şaka. Al birini vur diğerine, nasıl şakaysa olayı kapattılar. Peki Galatasaray Teknik Direktörü bunu yapsaydı yer yerinden oynardı. Kıyametler kopardı arkadaşlar. Mecliste soru önergesi bile verilirdi. Bu ne yapıyor Galatasaray Teknik Direktörü? Yerde yatan futbolcuya vuruyor. Bu insanlık dışı bir hareket. Nasıl olur falan diye. Ama söz konusu Jesus olunca arkadaşlar hiç kimsenin dübürü yemiyor. Hiç kimsenin dübürü yemiyor. Bir şey de yapamıyorlar. Yağlıyorlar, yıkıyorlar. Yok şaka yaptıydı, Yok herhangi bir şey yoktu diye. Bunlara abi, bunlara verilecek tek bir cevap var. Şimdi ben söyleyeceğim, söyleyeceğim. En sonunda bir fotoğraf göstereceğim. Bu yorumculara, bu dalga dümencilere, bu kansızlara verilecek tek bir cevap var. Bir kopilin görüntüsüyle onu size vereceğiz az sonra ama arkadaşlar bakın başka bir şey daha var. Kim ne derse desin. Eğer federasyon birilerinin şikayeti mi gerekiyor? Görüntüler var mı? Var. İlla İstanbulsporlu futbolcu biz şaka yaptık diyor. Buna ceza verilmeyecek mi? O zaman sahada at, o zaman rakibine atsın tekmeyi. Desin ki ya benim arkadaşımdı, ben ona şaka olsun diye vurdum. O zaman niye onlara ceza veriliyor? Böyle bir rezalet olmaz. Böyle bir goygoyculuk olmaz. Böyle bir programcılık, böyle bir yorumculuk olmaz. Kim ne derse desin. Şimdi sosyal medya ora bura yıkılıyor. Rakip takım taraftarları öfke içerisinde. O zaman çok güzel Fenerbahçeli futbolcu veya Beşiktaşlı futbolcu veya Galatasaraylı bir futbolcu yerde yatıyor. Geldi rakip takım teknik direktörü, çaktı kıçına tekmeyi. Baba bizim aramız iyi ya. Bundan biz askerde de beraberdik zaten. Diyelim ki Okan Buruk. Beşiktaşlı futbolcuya Weghorst yattı geldi önüne. Çaktı kıçına bir tane tekmeyi. Devam. Niye? Jesus çakınca bir şey olmuyor da Okan vurunca mı olacak? Veya Şenol Güneş'in önüne Icardi düştü. Icardi'ye bir tane zımbaladı Şenol Güneş. Baba ne olacak ya? Icardi ile biz İtalya'dan arkadaşız. Arjantin'de de beraberdik zaten. O beni sever, ben de onu severim. He? Çocuk ne olacak işte hadi kalk dedim yerinden dersen ne olacak? Ya böyle, böyle komik ya. Komik. Rezalet, rezalet arkadaşlar. Rezaletin daniskasını maalesef yaşıyoruz. O yüzden ben çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bir görüntü var arkadaşlar. Bu görüntüyle size veda edeceğim. İşte Türkiye'de bu yorumculara, bu TFF'ye, bu ceza kuruluna, bu dalga dümencilere, bu tezgahçılara tek bir görüntü var arkadaşlar. Dön o görüntüyü göster. Kopille lan sizin alayınıza bu görüntü be. Alayınıza bu görüntü. Siz busunuz işte. Buna layıksınız. Buna layıksınız. Jesus'un, tekmeci Jesus'un 8-10 maç ceza alması gerekirken bunu aklamak, bunu temize çıkarmak işte bu görüntüyü hak ediyor. Alayınıza bu. Alayınıza. Yazıklar olsun. Arkadaşlar bu rezaleti yayalım, sağa sola gösterelim. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.